Benim canım dostum Nagi'yi sırtından bıçaklayarak bulduğu ilk fırsatta potaya sokan Ayşe'yi söylemek istiyorum.
Bermuda şeytan üçgeni var ya, o üçgenin başı Pınar, sol kanat Senem, diğer üçgen tarafına geliyoruz Tuğba.
Diyelim Ayşe Göksu'yu geçemedi. Diyelim olur ya.
Olabilir. Sen de sevgiyi geçtin.
Ben de sevgiyi geçtim.
Ne elenme riski Pınar, sen zeki kadınsın, bana maval okuma kızım.
Size belli bir süre veriyoruz. Bu süre zarfında gidip gelerek sepetlere ağırlıkları atmaya çalışıyorsunuz. Kimin sepeti daha ağırsa terazide o isim kazanır. Adem kilolarca aldı geldi resmen.
Onunla yarışmıyorsun, kendinle yarışıyorsun şu an.
Tam bir taktik oyunu. Adilan ısırarak getirdi bir tanesini de. Adem nedense bıraktı. İki, bir, süre doldu. O zaman kimin kazandığını öğrenmenin vakti geldi.
Temas mı istiyorsunuz? Ne olsun istiyorsunuz? İçime girmeyin abi ya.
Temas mı istiyorsunuz ne demek ya?
Abi içime girersen ben temas ederim oraya.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.